Hiç soğan yemeyenler var, inanıyor musun?
Var ya,
Vallahi.
Ben hiçbir yemeğe kuru soğan koymuyorum.
duydum ben. Aa, o o.
O benim.
Evet, buldum işte.
O bu, bu o, bir dakika.
Türkiye'de bunu tek yapan ben olabilirim.
Neden peki? Sevmiyor musun?
Ee, aslında biraz reflüm var, rahatsız ediyor beni kuru soğan. Ama pişse bile, evet yani biraz kişisel bir şey ama reflü.
Ha, soğan reflüyü mü tetikliyormuş? Aa, ben bilmiyordum.
Bazılarını biber tetikliyor mesela.
Ha, herkes de başka olabilir.
Evet.
E yani mesela salçalı tencereli yemeklerde, böyle tencere yemeklerinde ne yapıyorsun?
Taze soğan kullanıyorum, havuç rendeliyorum, işte baharat kullanıyorum. Daha farklı şeyler deniyorum.
Ha.
Mesela eti kavururken soğan yerine havuç da kavuruyorum. Rendelenmiş havuçla. Onun şeyini alıyor.
Etki aynı mı acaba?
Bilmem, sanırım soğan tadını da sevmiyorum ben.
Alıştım galiba diyorsun.
Alıştım alıştım.
Olabilir. Bu arada anladığım kadarıyla o zaman mutfakla ilgin iyi, yemek yapıyorsun.
Evet, dönem dönem. Mesela altı ay çok yemek yapıyorum, altı ay hiç yapmıyorum.
Aa, sıkılıyor musun acaba sonra?
Sıkılıyorum evet. <laughs>
Olabilir. Ne yaparsın mesela? Nelerin meşhurdur?
Yani değişik makarna sosları çok iyi yaparım. Domatesli pilavım çok iyidir.
Ay, domatesli pilav.
Ee, bezelye çok severim, yemeği de yapmayı da.
Bir severim, bir severim. Hmm.
Bir ara böyle Fransız cupcake'leri vesaire öğrendim ama onlar böyle deli gibi her şey ölçülü oluyor ya, o beni çok yoruyor.
Hmm. Evet, pastacılık da biraz zor o.
Biraz ben göz kararcıyım. Böyle hiçbir şey ölçülü yapmıyorum. Böyle bakıyorum şu şekilde döküyorum her şeyi.
Ha, biraz daha öyle kafana göre takılıyorsun mutfakta.
Aynen öyle.
İşte en sevdiğim şey.
Değil mi?
Ben hiçbir şey ölçmeyi sevmiyorum.
Ama şimdi yani iyi bilince sıkıntı yok ama yeni başlayanlar için ölçü bir rehber gibi mutfakta tabii ki.
Evet. Tabii. Bir pilavı ölçüsüz bile ilk defa yaparken iyi yapması çok zor
Evet, pilav
Evet.
yani.
özellikle biraz zor.
Ama işte pilavda ölçü tutmayabilir ya. Çünkü her pirincin farklı su isteme oranı.
Evet.
Zaten millet her şeyi yapıyordu. Şu pilavı tam layıkıyla tutturan
Çok zor.
Aslında basmati pirinç kullanınca ne kadar su koyarsan koy bir şekilde kaldırıyor.
gerçekten içini sinen çok. Ben de basmatiği çok sevdim.
Haşlanarak yapılıyor çünkü.
Evet.
O yüzden.
Ha, kavurarak yapmıyorsun.
Yok.
Yok, şey basmati ve yasmin salma yapılır.
O salma.
Evet.
Aa, ben yapıyorum, çok güzel oluyor.
Kavrulmaz asla. <laughs> Hayır, yanlış.
Bak getireceğim yine şeye, başka bir
Olmaz.
Bence olur, o da olur ya.
akşama. Ben normal.
Kabul etmiyorum. <laughs> Olmaz.
Hayır vallahi bak baldo pirinç gibi yapar gibi. Öyle yapıyorum. Çok da güzel oluyor. Benim evladım beğenmiş. Anacığım çok güzel olsun demiş. <laughs> Sen beğenmesen ne olur şefim.
Şeften veto yedik.
İlk kez yaptım.
Analık büyüktür şeflik.
Gerçekten bak ilk kez basmati'den normal bir pilav yaptım. Koydum. Bakayım ne diyeceklerdi. Hiç söylemedim başka pirinç olduğunu. Oğlanlar böyle yaptı. Ay çok güzel olmuş dediler. Tamam dedim anneciğim sen bundan ye. Öyle devam etti sonra.
Ben de yasmin ve basmati'yi tercih ediyorum. Normal baldo çok kullanmıyorum.
Ben de severim.
Evet ama biraz daha tabii pahalı diğer pirince göre.
Evet.
Baldo çok daha uygun fiyatlı. Türk nasıl gidiyor? Neler yapıyorsun şimdi?
Ee, neler yapıyorum? Aslında e, bir uzun metraja başlayacağım. Biraz ertelendi. Daha önce çekecektik.
Hmm.
Şimdi ancak yaza denk geliyor. Ee, bir kısa metrajla anlaştım şimdi. Onun üzerine bir kısa metraj çekeceğim.
Hı hı.
Bir de bir şarkı yaptım pandemide müzisyen bir arkadaşımla. Ee, söz yazdım, söyledim.
Bayağı müzik sektörüne girdin şu an galiba.
Yani sektöre girmek demeyelim de bu beni çok korkutuyor böyle söyleyince çünkü.
Ha, çok iddialı mı geliyor kulağa?
Çok iddialı. Ya bir tane bir şarkı yaptım ve deneyeceğim hani nasıl oluyor, ben yapabiliyor muyum?
Evet. Nereden esti peki?
E, aslında oyunculuktan daha önce çok küçüklüğümden beri şarkı söylüyorum.
Ha, sen bayağı ufaklıktan beri böyle bir şarkı durumu var senin.
Evet var ama sahne korkum olduğu için ve insanlara böyle hani çıkıp karşılarına bir şey göstermekte çok zorlandığım için kamera olmadığı zaman bu zamana kadar biraz korktum yapmaya ama e, şimdi bu pandemide böyle hepimizin kafası değişti.
Ha. Ha. Evet.
İşte eksik kaldığımız şeyleri ya da yapmaktan korktuğumuz şeyleri yapmaya karar verdik ya birçoğumuz. Bu da onlardan bir tanesi oldu benim için.
Evet, doğru. Şimdi hazır mı şarkı peki?
Hazır şarkı.
Çıkacak mı piyasaya?
E, klibini çekeceğiz.
Ah yaşasın.
Hava şartlarını bekliyoruz işte bir toparlanıp çekebilmek için.
Ay ne güzel bir şarkın olacak ya.
Gerçekten öyle. Belki ikiyi de yaparım.
Değil mi?
Hatta ikiyi hazırlıyor gibiyiz.
Bence iyi ki çıkarsa devamı gelir. Yani o cesaret geldikten sonra devamı olur diye düşünüyorum.
Bence de.
Türkü nasıl besleniyorsun? Bayağı zayıfsın çünkü.
Aslında bu benim genetik anne baba abi komple böyleyiz.
Formundasın yani. Siz gıcık genetikler yok mu?
Ya sanki sen, sen de aynısın şu an ama.
Sevmiyorum sizi ya. Yok, benim genetiğim öyle değil gerçekten. Bunda çaba ve efor var. Benim genetiğim bayağı basenli olmaya ve kilolu olmaya çok müsait aslında. Benim hep dikkat etmem lazım.
Ben de kilo vermeye çok müsaitim aslında.
Ha sen alamıyor musun?
Alamıyorum evet.
Aa, aa, neden alamıyorsun Türkü?
Bayağı şu an böyle bir buçuk aydır pilates yapıyorum, yemek yiyorum, kendimi kaybetmiş bir şekilde kilo almaya çalışıyorum.
Acaba yani karbonhidrat daha mı şey beslenmen lazım almak için?
Ya aslında ben çeşitli besleniyorum. Et de karbonhidrat, salata mutlaka.
Sen sağlıklıysan almana gerek yok ya o zaman.
Evet evet sağlık, çok sağlıklıyımdır.
Hmm. E tamam. O zaman sıkıntı yok.
Bilmiyorum sanki biraz böyle etine dolgun kadınları daha çok beğeniyor gibiyim yani.
Aha. Sen en çok ne seviyorsun Türkü? En sevdiğin yemek?
Mercimek deyince mesela mantı.
Gerçekten.
Her koşulda, her saatte, günde defalarca yiyebilirim.
Ya.
Allah Allah.
İyi bir Sinop mantı.
Tam onu diyecektim. Bak Sinop mantısı sever misin diyecektim. Çok iyi değil mi?
Evet, annem Sinoplu benim çünkü.
Ha öyle mi? Ay
O üçgen büyük
Hmm.
bize mantı yapsa.
mantıya beni acayip alıştırdı.
Onu böyle yağ döküyorlar. Bir de ceviz değil mi üstüne?
Evet. Ee, aslında ceviz de
Ben öyle yemiştim.
Keş mi?
döküyorlar ama cevizsiz de yapılıyor Sinop mantı.
Ha. Ee, söylediğin şarkıların tarzı nasıl?
Yani aslında dinlediğim şeylere yakın e, şeyler yapmak istiyorum.
Hmm.
Daha bir tane oldu tam. Ya aslında synth pop yapmak istiyorum. Biraz böyle e, Avrupa'da bu aralar synthesizer'lı müzik çok revaçta ve seksenlerin tonları tekrar geri dönüyor.
Ha.
Siz de duyuyorsunuzdur.
Ha.
Evet doğru.
Ben de yani oldum olası o seksenler tonunu çok severim.
Hmm.
Ben doksanlarcıyım.
Ben de
doksanlar pop mu?
Evet ya doksanlar pop en sevdiğim her zaman.
doksanlar hiç yok mesela.
Bizim kuşağın kesinlikle şeyi ya.
Evet.
doksanlar pop. Gerçi yeni nesiller de çok seviyor da.
Bu arada Türkü şefimin de kız kardeşi oyuncu.
Bence her nesil seviyor doksanları.
Biliyorsun değil mi Begüm?
Nasıl?
Ee, Batuhan'ın da kız kardeşi oyuncu Begüm Öner.
Evet.
Ha, öyle mi?
O da oyuncu.
Evet, burada şarkıcılar, oyuncular, şefler, şahane bir topluluk var şu an.
Şahane.
Aynen. Nasıl gidiyor?
Batuhan sen hiç istedin mi?
İyi gidiyor.
Şefim, oyunculuk yapmayı.
Bana çok söylediler sen niye oyunculuğa girmiyorsun niye? Ya dedim o başka bir yetenek. Bir de ben televizyonda yemek yapmayı seviyorum ya.
Yani televizyonda olma hoşuna gidiyor ama yemek yaparak.
Yani. Tabii tabii gidiyor. Aynen yemek yaparak. İnsanlarla bilgimi paylaşarak, insanlardan bir şey öğrenip onlara aktararak.
Belki bir şefi oynayabilirsin bir işte.
Öyle olabilir mesela.
Belki öyle bir konuk oyunculuk falan
Sürekli yemek yapacaksın orada.
Bir tane geldi öyle Hollywood filmi.
olabilir değil mi?
Ee, geçen sene Jason Statham'la e, bir aşçı rolünü oynayacaktım.
Hollywood filmi mi?
Sonra Olmadı, başka birini aldılar. Daha İtalyan tarzına benzeyen birini istiyorlarmış. Ben de aynen başkası arası gerçekten anlatıyorum.
Gerçekten mi anlatıyorsun bunu? Şu an kendimi keseceğim. Jason Statham rol geldi diyor.
Aynen. Oynayacaktım.
Sonra?
Ve reddetmiş değil mi mesela?
O şey reddettim. Anlaşamadık bütçede.
Niye? Şaka tabii ki o kısmı.
<laughs> Şaka. Ee, yok, iki kişi arasında kalmışlardı. Benle başka daha böyle İtalyan tarzda bir çocuk vardı.
Ah be.
E, hangimizi seçerken onu seçtiler. Öyle bir ufak şeyim oldu.
Çok kötüymüş be.
İtalyanlara böyle bir ince.
Ay.
Ha, kim biledim?
Bir ayar oldu mu şöyle küçük, değil mi? Çünkü sen bu arada bir dizide bir ölmüşsün daha önceki bir işinde.
Evet, son oynadığınızda.
Karakter ölüyor.
Evet.
Sonra başka bir karakter olarak geri geliyor.
Evet.
Neden?
Ya ben öyle rolleri çok seviyorum, böyle değişik.
Ha, bu zaten belli miydi o zaman öyle olacağı?
Ya aslında ben sonra gelen karakter ana karakterdi. İlk karakter zaten birinci bölümde ölüyordu normalde.
Ha. Yabancıya gitmesin, o da ben mi oynayayım dedin?
Fakat görüşünce böyle kafamızda Özcan Deniz'le böyle bir fikir oluştu falan. Ya sen dedi iki rol oynar mısın? Dedim ki nasıl mutlu bir şekilde oynarım, bayılırım öyle şeylere.
Ya süper. Hiç diziden çıkmıyorsun şu an, aynı bir şey değil mi?
Aynen, yani böyle insanlar nasıl ölür daha ana karakter.
Peki orada seyircinin kafası karışmadı mı?
Hiç karışmadı.
Ha, iyi.
Sadece ilk başta öldü, niye öldü? Ana karakter nasıl ölür ee, diye böyle bir şey oldu.
Hmm, onun bir şok etkisi olmuştur tabii.
Sonra geri gelince zaten aynı bölümün sonunda geri geliyordum.
Ha, direkt geri geliyorsun, anladım.
Evet. Bence biraz ara verseydik daha fantastik olabilirdi birkaç bölüm sonra.
Olabiliyor sektörde böyle şeyler. Evet, böyle bir üç beş bölüm sonra daha değişik olabilirdi. Her şeyi kokluyorsun, neden?
Ben koklamadan hiçbir şey kullanmam ya. Ne olur ne olmaz.
Ha, acaba karıştırabiliriz diye mi?
Olabilir.
Şimdi tabii bu beyazlar birbirine benziyor ya, kuru malzemeler.
Evet. Kabartma tozu mu, vanilya mı, pudra şekeri mi?
Hiç öyle yapmışlığın var mı?
Benim yok, ben kendim yapmadım ama yapılabiliyor yani.
Karıştırdığın var mı? Öyle yanlış atınca gerçekten büyük bir kaos olabilir.
Aynen.
Evet.
Sen de öyle misindir? Bir şeyleri aynı anda yapmayı.
Kesinlikle.
Onu da yapayım, bunu da yapayım, aynı anda bunu da yapayım.
Kesinlikle. Aynı anda iki üç şey yapmadan hatta rahat edemiyorum. Tek bir şey yaparken sıkılıyorum.
Evet. Değil mi? Eksik gibi kalıyor.
Evet.
Değil mi?
Ama oyunculukla da ilgili bir şey bu. Pratik olarak yirmi tane şey yapıyorsun ya oynarken sette.
Hmm. Hmm. Tabii sette birçok şey yapmayı da öğreniyorsun.
Işık, kamera, ezberin, duygun vesaire, her şeyin, hareketin, devamlılığın. Onu yapmaya alışınca böyle aynı anda tek bir şey sıkıcı
Doğru.
Sizin ezberiniz çok iyi ya.
gelmeye başlıyor.
Ben kardeşime de çok şaşırıyorum.
Değil mi? Ezber işi zor bizde.
Ya ne ara bu kadar ezberliyorsun? Bir şey geliyor böyle yazılıken. Hemen tık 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 ezberliyor, konuşmaya başlıyor.
İyi midir ezber onun da?
Onun da çok iyi ezberi.
Bir de yaptıkça açılıyor mesela. Bir işe ilk başlarken biraz daha yavaş ezberim. Üçüncü bölümden sonra çok hızlanıyorum.
Hmm, tabii.
Yaptıkça çok hızlanıyorum.
Peki oyunculuk mu şarkıcılık mı senin için? Yani şarkı söylemek mi oyunculuk mu, öyle diyeyim aslında.
Ya yani ikisini de seviyorum ama müziksiz yaşayamam.
Hmm.
Ha, olabilir.
Yani müzik dinlemeden hiçbir günüm geçmiyor. Film izlemeden günüm geçiyor ama müziksiz yaşayamıyorum.
Aa, benim de geçmiyor. Evet, doğru. Aa, doğru söylüyorsun. Evet, benim de öyle.
İsim de etkiliyor o zaman.
Evet, acaba isminden de mi şey var?
Türkü dinlemiyorum ama. <laughs>
Niye adını Türk koymuşlar? Türk'ü mü seviyormuş seninkiler?
Ee, abimin adı Ağıt.
Evet.
Aa.
Aa.
Babam bir Yılmaz Güney hastası olarak Ağıt filmini zaten gençliğinden beri çok severmiş.
Ha.
Oğlunun adını Ağıt koyunca demişler ki böyle ağlak isim koyma çocuğa, kız olursa şarkı türkü bir şey koy.
Ha.
Bu şaka sonucu adım Türkü olmuş.
Oradan da türkü olmuş. Uyumlu olmuş. Efendim bir yandan